O-Negatif aslında yaşamın ölümün dar kapısından sıyırıp geçmesini sağlayan mükemmel bir biyolojik kusurdur. Genellikle evrensel bağışçı olarak adlandırılır. Ancak kökeni basit bir tıbbi gerçeğin ötesinde daha gizemlidir. İşte bu nadir kan akışını çözen dört büyük paradoks. 1. Paradoks, Mutlak Sadeliğin Gücü, Hücrenin Da Vinci Şifresi. O-Negatif sadece bir kan grubu değil, moleküler düzeyde bir minimalizm sanatının şaheseridir. O çok yönlü dahi Leonardo da Vinci'nin her zaman benimsediği felsefeyle işler: "Sadelik, karmaşıklığın zirvesidir." Diğer kırmızı kan hücreleri parlak antijen "tabelaları" taşırken, O-Negatif tamamen "boş bir tuval" olmayı seçer. İnsan bağışıklık sistemi, Louvre Müzesi'ndeki titiz koruyucular gibi tasarlanmıştır. Her yabancı ziyaretçiyi dikkatle inceler. A grubu kan hücreleri A tipi etiketini, B grubu ise B tipi etiketini taşırken O-Negatif hiçbir tanımlayıcı işarete sahip değildir. İşte bu anonimlik, alıcının savunma sistemini kandırır ve O-Negatif'in alarm vermeden herhangi bir vücuda girmesine izin verir. Da Vinci'nin tablolarındaki sırları saklama şekli tam olarak budur. Her şeyi gözler önüne serer ama kimse gerçek özünü göremez. Ancak bu cömertliğin ağır bir bedeli vardır. Bu bedeli sadece Türkiye nüfusunun yaklaşık %8'i ödemek zorundadır. Bu kanı taşıyorsanız büyük bir hayırsever gibisinizdir. Ancak yardım alırken son derece seçicisinizdir. İşin ironik yanı, O-Negatif taşıyıcılarının sadece diğer O-Negatif taşıyıcılarından kan alabilmesi ve bu durum onları biyolojik dünyanın en yalnız, galaksinin muhafızları yapmasıdır. 2. Paradoks. Yaratılışın hatası. Darwin'in doğal seçilimi. Bu kan grubunun varlığı, Charles Darwin'in doğal seçilim teorisindeki en acımasız ve rastgele yasalara uyar. Bilim insanları O harfinin aslında DNA kopyalama sürecinde yazım hatası içeren bir enzim kodlayan genden kaynaklandığını keşfetti. Tıpkı Darwin'in ispinozlardaki küçük varyasyonların nasıl bir hayatta kalma avantajına dönüştüğünü gözlemlemesi gibi, bu hata da enzimin antijenik şekerleri hücre yüzeyine bağlayamamasına neden olur. Kırmızı kan hücreleri özenle süslenmek yerine ilkel, çıplak durumlarında bırakılmıştır. Ancak antijenlerin yokluğu anlamsız bir kaza değil. İnsanlığın Afrika'dan göç etmeden önceki kadim bir hayatta kalma stratejisi olabilir. Rhesus negatif faktörü ise özellikle Avrupa ve Bask bölgelerindeki popülasyonlarda yaygın olan gen eksikliğine dair farklı bir hikayedir.
Bu zorlu bir evrim bilmecesi yaratır. Doğal yaşam, üremeyi ve kan naklini daha riskli hale getiren çekinik bir gen özelliğini neden muhafaza etti? Cevap Darwin'in bakış açısında yatıyor. Evrim mükemmelliğe veya en iyiye aldırmaz. Sadece nesli sürdürmek için yeterince iyi olmaya bakar. ABO ve RH gibi iki ayrı sistemin birleşimi, istemeden de olsa süper nadir bir O-Negatif gen kombinasyonu yarattı. Bu, iki ayrı piyango çarkını çevirip büyük ikramiyeyi aynı anda tutturmak gibidir. Tüş. Paradoks. Zamana karşı yarış. Einstein'ın görelilik teorisi. Albert Einstein gibi büyük bir zeka bile O negatif kan depolamanın uzay zaman denklemine baktığında başını ağrıtır. Küresel bir sağlık sistemini gerçek zamanlı olarak bozunmaya uğrayan biyolojik bir kaynağa dayanarak işletiyoruz. Zaman görecelidir kavramına benzer şekilde bir ünite O negatif kanın değeri, bağışçının vücudundan alındığı andan itibaren baş döndürücü bir hızla değişir. Kırmızı kan hücreleri sonsuz elmaslar değildir. Standart soğuk depolama koşullarında maksimum 42 günlük bir son kullanma tarihine sahiptirler. Bu durum kan tedarik zincirini talebin her zaman tüm stokları yuttuğu lojistik bir kara deliğe dönüştürür. Doğal afetlerde veya savaşlarda O negatif tüketim hızı ışık hızından daha fazladır. Çünkü bu, doktorların hastanın kan grubunu bilmediklerinde kullanmaya cesaret edebildikleri tek kan türüdür. Kan bankaları her zaman Einstein'ın bir ışın demetini yakalamaya çalışmaya benzetebileceği bir kavram olan tam zamanında, just in time baskısıyla karşı karşıyadır. 2024 yılının ortalarında Kızılay, O negatif rezervlerinin tehlikeli seviyelere düşmesi nedeniyle kırmızı alarm vermek zorunda kaldı. Bu da sistemin ne kadar kırılgan olduğunu kanıtladı. Gerçek şu ki, O negatif kan grubunu taşıyan kişilere biyolojik olarak ödenemez bir zaman borcumuz var. 4. Paradoks, yaşamın simyası. Bu kıtlığı çözmek için insanlık, her zaman doğal kuvvetleri makineleştirmeyi amaçlayan dahi mucit Nikola Tesla gibi düşünmek zorunda kalıyor. Tesla bir zamanlar küresel kablosuz enerji iletimini hayal ediyordu. Modern bilim insanları ise bağışçıya ihtiyaç duymayan yapay kanı hayal ediyor. Sentetik malzemelerle en karmaşık biyolojik makine olan kırmızı kan hücresini kopyalamaya çalışıyorlar. Bu çaba Tesla'nın yapay şimşek yaratmasından farksız bir cesarettir. İlk yol, oksijen taşımak için sığırlardan veya süresi dolmuş kandan hemoglobin kullanan HBOC'leri, hemoglobin bazlı oksijen taşıyıcıları kullanmaktır. Bu, motoru araçtan ayırmak demektir ve tahrişe neden olan hücre zarı olmadan oksijenin taşınmasına olanak tanır. İkinci yolsa Tesla'nın bilim kurgu tonlarını taşıyor. Oksijen gazını çözebilen sentetik bir kimyasal olan PFC'leri, perflorokarbonlar kullanmak. Oksijeni emen bir sünger gibi davranan, buzdolabına ihtiyaç duymadan uzun süre saklanabilen bir sıvı hayal edin.
Hatta A ve B antijenlerini kesip çıkarmak için enzim kullanan ve böylece tüm yaygın kan gruplarını evrensel O grubuna dönüştüren çalışmalar da var. Başarılı olunursa kansızlık kavramını tamamen ortadan kaldıracak ve tıbbı yaşamın sanayileşmesi çağına taşıyacağız. O zamana kadar O-Negatif kanını taşıyan insanlar, acil servislerin karanlığında yaşam ışıklarının sönmemesini sağlayan sessiz Tesla enerji istasyonları olmaya devam edecekler. 5. Sonuç. Eğer bu kana sahipseniz, acımasız ama görkemli evrim tarihinin yaşayan bir mirasısınız demektir. Bu bir mucize değil. ABO ve RH gibi iki gen sisteminin tesadüfi etkileşimiyle ortaya çıkan biyolojik bir şaheserdir. Başkalarının dokunmaktan çok korktuğu, şaşırtıcı ve ilginç şeyleri keşfetmek istiyorsanız hemen şimdi abone ol tuşuna basın. Ve eğer zaten abone olduysanız evinize hoş geldiniz.